29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlamalarına özel önem veren Ceyhanlıları bayram coşkusuyla bir araya getiren Adana'nın tek kadın belediye başkanı Hülya Erdem, Ceyhan'ın başka bir şehre bağlanmasına izin vermeyeceklerini söyledi.
Sizler önemlisiniz. Aslında Ceyhan benim için ayrı bir aşktır. Ceyhanlı olmak ayrı bir güzelliktir. Tabi biliyorsunuz Ceyhan yıllardır 2007'den bu yana enerji ihtisas bölgesi deniyor. Notre Dame olacak deniyor. Tabi şu an petrokimya tesisinin temeli atıldı geçen yıl. Organize sanayimiz yapıldı. İş insanları temelleri atmaya başladı. Ceyhan'ın işsizlik sorununu çözüyoruz. Tabi bu arada bize gelen duyumlar Ceyhan yumurtalık bir yere gidecek. Başka yerlere bağlanacak. Asla Ceyhan'la sahip çık. Ceyhan ve yumurtalık Adana'dan başka bir yere gidemez. O yüzden bütün sivil toplum kuruluşlarına buradan seslenmek istiyorum. Sivil toplum kuruluşları, oda başkanları, ilçe başkanları ve Ceyhan halkı, Ceyhan'la sahip çık. Tabii projeler, bu arada dediğim gibi Ceyhan'ımıza sahip çıkacağız. Adana'dan vazgeçmeyeceğiz, vazgeçiremeyecekler bizi.
Daha sonra Ceyhanlılar Mehmet Erdem'in konseriyle coşkulu anlar yaşadı.